Bugün çok enerjiyim. Neden? Çünkü bugün kolye alacağım.
Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum. Nasıl ışıl ışıl değil mi dış ses?
Kaçırma gözlerini dinle.
Böyle. Sonra böyle böyle yapıyor ya da böyle böyle.
Bugün en yüksek puanları ben alacağım.
Ah Ege Bey, beni nasıl zorladınız bugün. Saygılar sunuyorum.
Mira simsiyah bir kıyafetle görünmeyecek. Işıl ışıl parlayacağım.
Ben öyle bir şey yapacağım ki canım sen gözükmeyeceksin bile.
Jüri arkadaşlarımla hep beraber oturduk. Zor bir karar oldu bizim için. Ve bir karar verdik. Bu hafta ikiniz birden.